Bu iş böyle yapılır.
Ulti, onun ultisi var bu arada. Brave ultisini açtı. Harika bir yere. Bago'yu yakalıyor. İki oyuncunun canı az savunma ekibinde. Bu işi zorlaştıracak Brave.
Ohohoho!
Üçüncü killini aldı.
Brave!
Harika bir işe imza attı. Extreme'de Magnum'u yakalıyor.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Belli oldu yere. Taglendi. Bir fake attı yalnız, çıkarıyormuş gibi. İkoz bu fake'i yedi.
Ne tabancasını çekmeyi tercih etti muhtemelen rakibin canı nasıl olduğunu biliyor. Teddy olağanüstü spektaküler bir vuruşla Fenerbahçe'nin bu haritayı kapatmasını sağlıyor.
Ohohoho!
Muazzam bir clutch.
Bunu bilmek için kameraya gerek yok.
Teslim edecekler gibi. En önde A M D'ler. Şimdi ulti geliyor, ultiden önce iki tane headshot, totalde üçüncü killini aldı.
Wow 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 wow.
Vandal'la birlikte harika duruyor.
Harika aim.
Dört tane kill.
Harika.
Kafesin içerisinde son oyuncu Razorkon işleri kazanılabilir bir hale getirmek.
Bu da savaş mı be? Çocuk oyunu.
Daha Zelzele. Rebel Sasuke'yi yakalamış. Yakın mesafede etkilenmesine rağmen döndü bile.
Yok artık.
Base içi buldu. Bir de ulti kullanıyor. ikiye ikiye getirdi oyunu. Zaman yaratacak ama Moj'u kaybetti Sterben.
Zor.
Yalnız site'de olduğunu düşünüyorlar.
Oo, çok büyük bir gaflet. Sterben'e bakmayacaklar. Sterben inanılmaz olağanüstü bir oyun. Sterben dört kill aldı. dördü de oldukça zor killer.
Bizi kolay lokma sandılar.
Karanlık örtülerden bir tanesi kullandı.
Site'dan çıkmıyorlar.
Bir tane daha var bu arada, Extreme çıktı. Şimdi Moş ilk rakibini görüyor. Yakında bir oyuncu daha var. Moş'tan harika vuruşlar Moş.
Ohoho!
Ultisi de açık. Rakibinin arkasında enfes.
Wow!
Harika bir clutch. Moş destan yazdı resmen.
İnanılmaz zor bir pozisyon. Ultisini kullanmadı bile. Yani gerek bile duymadı. Muazzam bir eğim. Vandal ile beraber dört tane headshot.